Patlıcanlarımız var, hemen suyla haşlayalım biraz. Biraz haşlamaya bırakalım patlıcanlarımızı. Biraz soğanlarını kavurdum. Haşladığım e, kuru patlıcanlarımı kavurduğum soğanlarıma şöyle bir harmanlıyorum. Birazcık su katıp kavuracağım. Sonra üzerine yoğurtlu sarımsakla servis yapacağım. Birazcık karabiber de eklemek istiyorum. Kimyon eklemiştim. Bu da çok güzel oluyor. Deneyin arkadaşlar. Kuru patlıcan kavurması yoğurtlu sarımsaklı. Evet, yemekler hazır. Kavrulmuş patlıcanlarımız. Şöyle. Yufka ekmekle çok güzel oluyor bu arkadaşlar. Evet. Şöyle sarımsaklı yoğurdumuzdan üzerine gezdirelim. Mis gibi. Ahmet de gömüyorsun bakıyorum da patlıcanı.